Hepinize selam, merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle favori kartlarımı göstereceğim şöyle. Kalınlıkta. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Ancak videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gelin başlayalım hemen. Pele, Haaland, Rıza Çalımbay, Benzema, bir dakika arkadaşlar. Kazuyoshi Miura, en yaşlı futbolcu, 56 yaşında. Pele, Saint-Maximin, Rıdvan Dilmen, Lewandowski, Edin Dzeko, Mesut Özil, Marcos Acuna, Paulo Dybala, Marquinhos, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Dominik Livakovic, Alf Inge Haaland, Haaland'ın babası arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu, Nunes, Xavi. Bir saniye, şunları ayrı durmasın. Şevenko, John Terry, Nistelrooy, Milk, süt içmek isteyen varsa. De Bruyne, Totti, Rodrigo, Aubameyang, Romario, Fatih Terim, Batshuayi, Kylian Mbappe, Gedson Fernandes, Mauro Icardi, Thomas Müller, İlkay Gündoğan, Saint-Maximin, Maradona, Valverde, Ferdi Kadıoğlu, Fred, Bertuğ Yıldırım, Osimhen, bir saniye hemen. Feyyaz Uçar, Talisca, Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff, Lionel Messi, Osimhen, Bukayo Saka, Neymar, Jack Grealish, Donnarumma, İlkay Gündoğan, Gonçalo Ramos, Abdullah Avcı, Mbappe, Cafu, N'Golo Kante, ikinci Romario, Ruben Dias, Mertens, Haaland, Ronaldo Nazario, Ersin Destanoğlu, Akrobat, kendisi Papin, Ruben Fezo, böyle FIFA kartı, Roberto Carlos, ikinci Roberto Carlos, Lamine Yamal, Barış Alper Yılmaz, Sercan Yıldırım, Haaland, Neymar Junior, Neymar, Davies, Cristiano Ronaldo, Thomas Müller, Rafael Leo, Julian Alvarez, Vinicius Junior, Arda Güler, Neymar, Pablo Martin Gavi, Arda Güler, Cole Palmer, Torres, Mert Günok, Erling Haaland. Şu pozisyon çok iyi arkadaşlar bence. Sergio Ramos, Cristiano Ronaldo, Zlatan İbrahimovic, Jose Mourinho, Quaresma, Lionel Messi, Kerem Aktürkoğlu, Demba Ba, Nicolas Anelka, Orkun Kökçü ve son olarak da Simon Banza arkadaşlar. Şöyle kartlar çok dağıldı. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.